Web sitenizde herhangi bir sayfada kullanmak üzere art alan resimleri oluşturmak için Image Ready uygulamasını kullanabilirsiniz. Önce art alan olarak kullanacağınız bölgeyi seçin. Şimdi Filter menüsünden önce Other, sonra da Tile Maker seçeneğini tıklayın. Tile Maker iletişim penceresinde Blend Edges ve Resize Tile to Fill Image seçeneklerini etkinleştirin. Daha değişik görüntüler oluşturmak için Kaleidoscope Tile seçeneğini de etkinleştirebilirsiniz. OK düğmesini tıklayarak efekti uyguladıktan sonra Image menüsünden Crop seçeneğini tıklayarak gereksiz alanları silin. Şimdi File menüsünden Save Optimized As seçeneğini tıklayın. Settings açılır listesinde Other seçeneğini tıklayarak Output Settings bölümüne geçin. Preset bölümünün altındaki açılır menüden de Background seçeneğini tıklayın. View Document As bölümünde de Background seçeneğini etkinleştirin ve OK düğmesini tıklayın. Dosya adını girdikten sonra kayıt türü bölümünde HTML and Image seçeneğini tıklayın. Artık kaydet düğmesini tıklayarak art alanı kaydedebilirsiniz.